Kısa bilgilerden selamlar arkadaşlar. Ee, şimdi diyelim ki birinci sınıfta e, dört şubeniz var. E, kurayı yaptınız. Daha sonra beşinci şube açıldı. Yani haliyle gelen nakiller oraya mı gelecek gibi bir durum oluyor. Ve sıfır öğrenci olacak. Ee, arkadaşlar bu durumda ne yapmanız gerekiyor? Ee, tüm öğrenci ve öğretmenler tekrar tabi kuraya tabi tutulacak. Ama tabii yani okul bayağı bir yani kura yaparsanız öyle olur. Bayağı bir zaman geçtikten sonra yaparsanız bunu tüm öğretmenler ve öğrenciler karışır arkadaşlar. Yeni sınıfla birlikte. Ee, tekrar özetlemek gerekirse bakın burada çok dikkatli olun. Atıyorum dört şubeniz var. Siz öğrenci kurayı yaptınız. Öğrenci ve öğretmenler dağıldı. Sonra bir beşinci şube açtınız. Bir şey oldu açtınız işte gerek oldu. Ee, yeni gelen öğrenci o beşinci şubeye mi gider ee, gibi bir durum oluyor. Ee, eğer onu aktif tutarsanız e, yine sistem e, otomatikman onu atayabilir. Hani az sayıda öğrenci olduğu için. Ya kurayı ama beşinci beşinci sınıf şubeyi açtığınıza göre de öğretmeniniz vardır muhakkak yanlışlıkla açmadıysanız. Ya onu kapattıracaksınız. Eğer beşinci şubeye ihtiyaç doğrultusunda açtıysanız arkadaşlar e, tekrar kura yapmanız gerekiyor ve tekrar kurada da tüm öğrenci ve öğretmenlerin yerleri değişiyor. Buna e, dikkat edin arkadaşlar. Çünkü suistimaller olmaması için e, böyle yapılacağı, yapıldığı söyleniyor arkadaşlar. Bu konuyla ilgili farklı sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz.